Bu videomuzda if ve else ile devam edeceğiz. Fakat şöyle bir şey düşünmemiz gerekiyor. If ve else'de sadece iki durum var. Yani bir olay var. Bu olay doğruysa bir seçenek, yanlışsa bir seçenek. Bunların dışında başka olayı nasıl işin içine dahil ederiz onu göreceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Sayımızın negatif mi pozitif mi olduğunu kontrol eden bir uygulama yapacağız. Fakat bu uygulamanın içinde şöyle bir durum da var. Sayı sıfır da olabilir. Yani sıfır ne negatiftir ne pozitiftir. O yüzden burada üçüncü bir durumu araya katmamız gerekecek. Bunu da else if ile beraber katacağız. Yeni bir proje oluşturalım. Şöyle yapacağız ilk olarak. Integer sayı diyorum. Bu sayımı gelip console.readline'a eşitliyorum. Sonrasında convert işlemi yapıyorum. Burayı çok hızlı geçtim. Bilmeyen varsa önceki videolara bakması gerekmekte. Dönüşüm işlemi yapıyoruz. Sonrasında bir if açıyorum. Altına gelip else açıyorum. Durumlarım şunlar. Benim sayım sıfırdan büyükse bu içerideki olacak. Sıfırdan küçükse bu içerideki olacak. Şuradaki olacak. Fakat şöyle bir durum da var. Sayım sıfır da olabilir. Sıfırsa ne negatiftir ne pozitiftir. Bunu nasıl sağlayacağım? Else if kullanacağım. Else if'i else'ten önce yazmanız gerekmekte. Else if yazıyorum. İki kere tab'a basıyorum hızlıca oluşturmak için. Bunun içinde de başka bir durum ekleyeceğim. Mantık şöyle. If sayı, yani eğer sayı sıfırdan büyükse içerideki işlem olacak. Eğer sayı eşit eşit sıfırsa, sıfıra eşitse bu işlem olacak. Şuradaki işlem olacak. Eğer ikisi de değilse, yukarıdaki durumlardan ikisi de değilse bu içerideki işlem olacak. Yani üçüncü bir durumu else if ile araya katabilirsiniz. Kelime anlamı olarak da şöyle: eğer sayı sıfırdan büyükse, değilse ve yani yine eğer sayı sıfırsa şu içerideki işlem, ikisi de değilse else bu içerideki işlem. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Buraya console.writeLine diyelim. Ne yazsın? Sayı çift. Ne çifti? Pozitif. Affedersiniz. Sayı pozitif.
Buraya sayı 0, buraya negatif diyeceğim. Bu şekilde console.read'i de yazmayı unutmayalım. Böyle yaptık. Şuradan gelip bunu çalıştıralım. Şimdi sayı gireceğim. 5 giriyorum. Sayı pozitif dedi. Tamam. Eksi 10 giriyorum. Sayı negatif dedi. Tamam. 0 giriyorum. Sayı 0 dedi. Her şey çalışmakta. Tekrar edelim. If ve else'in dışında iki durumdan fazla durum eklemek istiyorsak burada else if'i kullanmamız gerekiyor. Yani if var bir durum, bu durumun olumsuzu var ikinci durum, üçüncü bir durum da olabilir buradaki gibi. Onu eklemek için de else if kullanmanız gerekmekte. Bu şekilde bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda else if'e bir örnek daha yapıp sonrasında başka konulara geçeceğiz.